Hoş geldin Naci.
Hoş bulduk.
Ben de seni bekliyordum.
Neden, ne oldu ki?
Benim bir sürü evcil hayvanım var.
Aa, nerede? Yoksa kedi mi? Gel pisi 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 pisi. Gel gel.
Hayır değil.
Aa, köpek mi? Gel küçük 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 gel.
Hayır, köpek de değil.
Aa, o zaman kuş.
Bahçedeler, şu an oynuyorlar.
Aa, ben görmedim gelirken. Nasıl bir hayvan anlatsana.
Tamam anlatayım. Tahmin et bakalım. Çok minikler.
Çok minik.
Çok da çalışkanlar.
Hem minik hem de çalışkan.
Yanlarına şeker koydum. Hepsini yuvalarına taşıdılar. Hiç durmadan çok çalışkanlar.
Aa, sen karıncaları mı diyorsun?
Evet.
Ya Sami, onlar evcil hayvan değil ki.
Nasıl değil? Ben onları besliyorum. İsim bile verdim hepsine.
Ne? İsim mi verdin? Demek isim verdin.
Evet. Hadi götüreyim seni, tanıştırayım arkadaşlarımla.
Tamam, gidelim o zaman. Yanımızda toz şeker de götürelim.
Tamam ama ellemek yok. Sonra canları yanıyor, ağlıyor.
Tamam tamam.
O zaman gidebiliriz.
Hadi.
Dikkat!